Hiç giymedin ki bunu. Sen giydin mi hiç bunu? Ben hiç hatırlamıyorum ya bunu nereden aldığımızı.
İlkbaharda giydim. İlkbaharda.
Altlarını sen mi beyazlattın o pantolonunu öyle, öyle mi?
Hayır. Hayır, böyleydiler.
<laughs> Çok, çok güzelmiş ama. Sen Queen misin sen? Queen değilsin ki. Prensesim diyorsun hep ama şimdi Queen yazmışsın. Arkadaşlar merhaba. Arkadaş sen gelmiyor musun öbür, öbür tarafa? Berkay sen burada mı kalacaksın?
Berkay'ın çok önemli bir işi var.
Çok önemli bir işi var Berkay'ın. Ne yapıyoruz şimdi? Arkadaşlar çekiliş yapıyoruz şimdi ve de bu çekilişin bu çekilişin bu sefer fazla yapacağız. Ee, bir saniye Berkay, bir dur ya Berkay. Berkay bir sakin ol. Ee, fazla fazla kişiye bu sefer hediye göndereceğiz. Bir de e, çekilişin hepsini arkadaşlar seçecekler şimdi. Tüm hediyelerini arkadaşlar seçecek. Ama burada da burada da bir şeyler var çekiliş için arkadaşlar. Çekiliş için bir sürü oyuncak aldım. Hepsi hazır. Ee, şimdi onları beraber seçeceğiz ve numaralandıracağız. Ondan sonra da onun fotoğrafını yayınlayacağım. Büyük ihtimalle bir iki gün sonra hazır olur. Ee, ve o zaman siz çekilişe katılabileceksiniz Instagram üzerinden. Sen bekle, biz içeriden e, o çekiliş için olan oyuncakları alalım. Sen burada bekle. Berkay sen niye heyecanlanıyorsun anlamıyorum. Lera bunların hepsi gidecek. Öbür tarafta açarız. Bak bu çanta gidecek böyle.
Arkadaşlar,
Arkadaş sen gelmeyecektin. Senin ne işin var burada?
ben geldim.
Arkadaşlar burada ben bunları hazırladım. Bak bir de bunu aldım. Biz bunu açtık değil mi sana?
Evet, açtık.
Bu da arkadaşlara şimdi bu da olacak.
yirmi dört saat mavi de açık.
Seçeneklerden bir tanesi olacak. Oğlum o nereye gidiyor? O bizde kalacak o. O senin, onu sonra açacağız. Oo, Berkay vardı bile. İyi, kaçış yoksa hadi gel açalım o zaman. Otur şunun üstüne. Otur. Heh.
Müzikli.
Tamam. Evet, müzik. Müzikli miymiş bu?
Evet.
Vallahi Berkay.
Şanslısın.
Dondurma mı o, kek mi?
Dondurma, kek, popcorn.
Dur dur. Şimdi var ya, bu sefer şimdiye kadarki yaptığımız en çılgın çekiliş olacak bu.
Evet.
En arkadaşlar en çok hediyeyi verdiğimiz çekiliş olacak.
Evet, çılgın.
Ee, en güzel hediyeleri verdiğimiz çekiliş olacak.
En çılgın.
Daha önce biz yirmi tane vermiştik değil mi hediye? Galiba ilk yaptığımız çekilişte yirmi vermiş. Bu sefer yine yirmi tane olacak arkadaşlar. Hepsini siz çekecek, seçeceksiniz. Ee, neleri vereceğimizin. Ve, ve çok süper hediyeler var. Şimdi önce o Barbie evlerden başlayalım. Tamam, bir, birisi o Barbie evle e, bu Pinipon e, şey olsun. Daha öncekilerde yazıyordu, ismi yazmıyor şimdi. Tamam, şimdi poz verin onlarla, ben fotoğraf çekeceğim. Sen ne yapıyorsun kızım orada? Doğru ama lol bebek kız evi. <laughs> Sen orada oynayabilirsin. İkinciyi de seçtik. Yani ikinciyi de sorduk.
Bravo'yla
İstersen e, şey lavaboyla ne dedik? Chelsea ev. Onlar şimdi devam ediyor. Şu anda Barbie ev önde gidiyor ve Chelsea ev önde gidiyor. Şimdi biz üçüncüyü soralım. Üçüncüsü bu sefer çok güzel bir şey.
Ha, bizim açtığımız şuydu ya.
Hayır, kesinlikle. O değildi.
Arkadaşlar bizden şimdi daha iyi biliyorlardır.
Kırmızı arabası vardı.
Soralım arkadaşlar.
Kırmızı şapkası vardı.
Arkadaşlar biz bu LOL sürprizlerden açmıştık ama hangisini açtık hatırlayamıyoruz. Ben bunu açtık diye hatırlıyorum. Şu arabadan hatırlıyorum ya.
Kesinlikle değil. Bunlardan hiçbirisi değil.
Tamam.
Bak hepsinde araba var.
Şimdi şimdi şöyle yapalım o zaman. Üçüncü sorumuzda bunlardan bir tanesi. Sen hangisini istiyorsun? Sen bir tanesini kendime alacağım demiştin. Tamam, bunu sen alıyorsun. Al bunu. Ayır. Sonra bunu açacağız. Sen e, bunlardan bir tanesi arkadaşlar.
Birinci serisi.
Yani ya bu ya bu LOL e, konser sahnesi ya da bu Hair Dropples e, Pets.
Evet.
Evet, bunlar birinci seri, bu ikinci seri.
Ben bilmiyorum.
Hayır, istersen e, onunla şeyi soralım. For, for Real'i soralım.
Evet, böyle yapalım.
Hadi LOL'le bunu soralım.
Ben bilmiyorum. Ben yüzde yüz bunu seçerdim. Hem de bu.
LOL'ü bırakır mıydın?
Evet.
Ciddi misin sen?
Bak burada.
Aa, onu hatta hiç ayırmıyor Elif yanında arkadaşlar. Çok sevdi onu. Sonra da aslında arkadaşlar sayesinde aldım. Ben bunu çekiliş için almıştım. Sonra çekilişte bir tane verince arkadaşlar Elif de çok istedi. Elif'e de aldık. Tamam. O zaman arkadaşlara soralım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Instagram'dan soruyoruz hangisini e, çekilişe koy. Ne oldu? Niye gülüyor? <laughs>
<laughs> Şu TikTok'ta da değil bir tane video çekmiştik de.
Öyle mi?
Evet.
Bakayım, merak ettim.
Dur. Hop.
Bakayım.
Bak ördek var.
Ördek var. <laughs> Nasıl kaçtı oradan öyle? Harbiden komik. Ya ben size demiştim değil mi? Bu çekiliş çok süper olacak diye.
Evet.
Arkadaşlar hep böyle olacak. Çok yirmi tane çok güzel hediyeler seçeceğiz. Şimdi dördüncüye geldik. Dördüncüyü seçiyoruz. Ee, e, o ev mi?
Evet, buna bir sınavı.
Tamam. O ev mi? Karton ev mi arkadaşlar? Bu karton ev gerçekten çok güzel bir karton ev. Ee, mi yoksa Monopoly para yağmuru mu?
Bence arkadaşlar bunu seçecekler.
Şimdi gene siz seçeceksiniz. Bence evi seçecek. Çok zorlanıyorum arkadaşlar. Şimdi dört tanesini e, sorduk size. Şimdi beşinciyi soracağız. Beşinci için acaba şu dolapta da çok vardı oyuncak. Arkadaşlar şu anda en azından bir dört beş tane çekiliş yapacak kadar oyuncak aldım. Hepsi hazır. Çekilişleri şimdi ard arda yapabileceğiz. Dur onlara bak. Şurası arkadaşlar komple bunun arkası da şey oyuncaklardan. Şurada evler de var. Ee, ama nasıl yapacağız? Hangisini seçeceğime karar veremedim. Beşinciyi soracağım. Tamam, dört, bu da beşinciyi. Arkadaşlar bu sefer kutu oyun e, koyduk. Birisi Pie Face Cannon mu olacak arkadaşlar yoksa jimnastik mi olacak? Siz seçeceksiniz gene.
Jimnastik.
Şimdiye kadarki e, çek şey de gidiyor arkadaşlar. Çekilişler de gidiyor. Bakıyorum ben bir taraftan Instagram'dan. Birincisi Barbie seçildi. Chelsea seçildi. E, For Real seçildi. Yok, LOL şu anda başa baş gidiyor onlar. Burada da burası da başa baş gidiyor. Karton ev biraz daha önde. Bakalım bu, bu sefer biraz daha bekleyeceğim. Çok fazla katılım olacak. Ona göre doğru bir şey yapacağız. Ya, durun bakalım.
Elif bir taraftan arkadaşlar TikTok'tan da soruyor, anket yapıyor. Elif'in çok hoşuna gidiyor. Şimdi ben altıncıya da arkadaşlar yine kutu oyun belirledim. Ee, hızlı bu kalemun mu yoksa arkadaşım eşek mi olsun dedim ama e, bunda çok kararsız. Bunda ikisi de olabilir gibi geliyor bana.
Bence arkadaşım eşek.
Bakalım, çok merak ediyorum. Çok, çok zor artık arkadaşlar, seçenekleri oluşturuyorum. Bu ka- kaç oldu şimdi? üç, dört, beş, altı oldu. Bu yedinci. Yedinciye de arkadaşlar e, hayır kartona değil, e, ahşap ev. Duman bir ne kadar rahatsın. <laughs> Hiç üzerime basarlar yanlışlıkla diye de korkmuyorsun ha. Kaldır ezeceksin hayvanı öyle. Kaldır havaya bari, tamam. Tamam dur. E, dumanı mı arkadaşlar yoksa ahşap evi mi istiyorsunuz? <laughs> Hangisini koyalım? <laughs> Seçenek olarak, yedinci seçenek olarak. Duman istiyor galiba gitmek. Bence büyük ihtimalle mutlu olacaktır Duman giderse. <laughs> Elif senden kurtulacak çünkü. <laughs> Bırak hayvancağız ya, bırak. Ahşap evi biz daha önce açmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Bu ahşap ev mi yoksa tuvalet torabıl mı? Şimdi diye soruyoruz e, Instagram'dan. Berkay sana çok benzedi ha. <laughs> Baksana. Şunu bir de lastikle bağladığı zaman saçları aynı Berkay olacak.
Evet. <laughs>
Berkay sana çok benzedi o. Şimdi e, kaç? dört, sekiz. Bu dokuzuncu mu? O, bu, bu sekizinci seçenek arkadaşlar. Akıllı çark mı? E, çak bir beşlik mi diyeceğiz.
Akıllı çarklar.
Bence çak bir beşliği seçecekler arkadaşlar benim tahminimce.
Akıllı çarklar.
Ama e, şey yapacağız, söyleyin. Ondan sonra da bakalım sırayla hangilerini seçtiler göster söyleyelim arkadaşlar. Şimdi sen Instagram'da git böyle ileriye, tamam mı?
Tamam.
Ankette söyle bakalım hangisi. Çıkmayanı bana verirsin. Ben birincide e,
Birincisi Barbie Dreamtopia.
o, kaç arkadaşlar bin üç yüz bin dört yüz kişi katılmış. Barbie ev birincisi. Yani bunu alıyoruz kenara. Evet. İkincisi Chelsea ev mi lavabo mu demiştik.
İkincisi Chelsea.
Chelsea ev arkadaşlar. Ona da yaklaşık bin iki yüz kişi e, kullanmış. Üçüncüsü LOL mü?
LOL.
Hayır, LOL değil. Aa, LOL.
LOL.
Hayret ya. Diğeri öndeydi. Şimdi yedi yüz kusur kişi olmuş arkadaşlar. LOL öne geçmiş. Daha önce bu arkadaş öndeydi aslında.
Evet.
Evet. E, dördüncüsü uz- uzak ara farklı arkadaşlar karton ev.
Dördüncüsü Kartone.
Hem de yüzde seksenle karton ev.
Aa.
Üzgünüm <laughs> Monopolicim. Sen kazanamadın. Dördüncüsü Pieface.
Beşincisi Payfes.
Beşincisi Pieface arkadaşlar. O da bayağı bir farklı. Hem de Pieface kazandı. yüzde yetmiş beş. Altıncısı
Altıncısı bu kalemun.
bu kalemun mu?
Evet.
Bu kalemun. Hayret, ben arkadaşım eşek diyordum. Yedinci de öyle mi?
Hayır, sen bu kalemun diyordun biz anneyle.
Aa evet evet ben bu kalemun demiştim.
Evet.
Ama yedinci de kesinlikle ahşap ev. Değil mi? Kaç? Yok, bunu olmadı. Ahşap ev, ahşap ev. Hem de uzak ara farklı ahşap ev. Gerçi daha iki yüz kişi falan olmuş ama bence yine de bayağı bir fazla. Ee, bir sonraki akıllı çarklar mı çarklı beş?
Ee, yani bu çok başa baş gidiyor. yüzde elli üç. Bunu biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. elli üçe kırk yedi. Daha yüz kişi falan sadece e, oy kullanmış. Biraz daha onu bekliyorum. Soru. Dokuzuncu soruda da arkadaşlar daha önce biz pasta şefini açmıştık. Çok eğlenceliydi. Yok, ikisini de açtık biz. Bulmaca bulmaca buldurmacayı da açtık. Çok güzeldi ama ikisi de. Bakalım hangisini seçeceksiniz? Bunu gerçekten merak ediyorum. Şöyle tutun bakalım yan yana. Tamam, bu da onuncu. Al bakalım. Şimdi e, arkadaşlar bunda da size şeyi soruyoruz. Peynir kaplanı mı, kapanı mı yoksa susamurları mı? Ben buna sincap diyordum ama susamuru muymuş bunlar?
Susamara.
Ee, yani elli sekiz. elli sekiz çak bir beşlik. kırk iki bayağı bir fark var. Artık bundan sonra değişmez. beşinci sitelere çak bir beşlik olacak. Akıllı şartları alacağız yani oradan. Evet. Şimdi e, şeye bakalım. Pasta şefi mi buldurmacı? yüzde elli üç pasta şefi. yüzde elli üç pasta şefi. Onu da alabiliriz. Bakalım peynir kapanını merak ediyorum şimdi. Yoksa e, şey mi, susamuru mu? Soracağım şey arkadaşlar, yirmi tane vermeye karar verdik. Ee, bu sefer bu çekilişte. Gerçekten çok güzel olacak. Onun için yirmi tane vermeye karar verdik. Bu e, on taneyi size sorduk. Hatta bu bunu bir tane daha soralım arkadaşlara. Hangisi olacak diye Instagram'dan. E, ondan sonra gerisini de biz koyalım. E, hangilerini vereceksek. Bu, bu, bu birisi bu. Bar Chelsea e, şey fil. Chel, tamam. Çok güzel bir, bir seçenek. Gerçekten tam merak edeceğim bir seçenek. Arkadaşlar Chelsea filmi e, Chelsea'siyle beraber yoksa çok konuşan tüylü köpek mi? Hangisini seçeceksiniz? Bunu çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar onları seçinceye kadar biz de bundan sonrakileri seçelim. Ee, orada ben bir tane koydum. Jimnastik oyunu yoktu. Jimnastik oyunu olsun. on iki numara bence. Şimdi bunlara da karar verecek arkadaşlar. Ondan sonra on üç numara yok mu arkadaşım eşek?
Arkadaşım eşek.
Yok, tamam, arkadaşım eşek koyalım oraya da. on üç numara. Ondan sonra on dört numara, on dört numara, on dört numara, on dört numara. Pie Face Cannon var değil mi? Şey yok ha. E, Toilet Trouble yok. Tuvalet Trouble koyalım bir tane.
Var sanki.
Ha, sorduk da arkadaşlar onu seçmediler. Doğru söylüyorsun. Tamam, bir tane de kum boyama koyalım. O kaçıncı olacak? on bir, on iki, on üç, on dört, o on beşinci olacak Elif. Hangisi? Pamuk Prenses mi? Prensesler e, kum boyama. Tamam. Büyük, büyük kum boyama arkadaşlar bu. O da on beş. Hamuru koyalım. O kaç numara oluyor? on altı mı? Bir daha sayalım. Onu buraya koyalım kızım. Tamam dur. on altı mıydı o?
Evet.
on yediye de şunlardan bir tane bak. Hair Troubles da gitmemişti. Bir tane de Hair Troubles koyalım on yediye. Hı. Çok güzel. on sekize e, içeriden dolaptan verelim. Dur sen. Dur dur dur. on sekize O zaman biz bununla, bunu alternatif olsun. Şimdi soralım arkadaşlara.
Tamam.
Hangisini seçerlerse onu koyalım. Şimdi burada şey, e, ne hangisi yok. E, şu For Real çok konuşan arkadaş seçilmiş. Yani e, Chelsea fili kaldırabiliyoruz. E, hangisi peynir kapanı? E, yani kaç altı yüz yedi yüz yedi yüz kişi kadar kullanmış. Peynir kapanını seçmişler. For Real'ı seçmişler. Şimdi şeye o ikisinden sence hangisi? Hairdorables mı? Şato'yu mu seçecekler?
Ben çok merak
Bence e, Hairdorables'ı seçecekler. Wow, hem de yüzde altmışa yüzde kırk. Vay be, Şato'yu seçmişler. Hairdorables gene kaldı. <laughs> Ya bir rahat durun artık ya. Tamam, Hairdorables'ta on sekizinci Arkadaşlar on yedide siz Prenses Şatosu'nu seçtiniz ikisinin arasında. Ama on sekizde de bir tane Hairdorables koyuyoruz. on sekiz ve iki tane daha seçeceğiz.
Ve
Ay canım, istiyorsan sen al Hairdorables'lardan da. <laughs> Elif söylemiyor arkadaşlar. Elif de istiyormuş bir tane. Hangisini alacaksın, onlardan mı? İyi hadi bakalım. sekizde e, bir tane tamam on sekiz bu.
on dokuz.
Yok, bu on dokuz oluyor, doğru.
Hayır bu on dokuz.
on sekizde on dokuza da arkadaşlar bir tane daha karton ev koyduk. Eğlenceli, bu karton evleri yapmak çok eğlenceli arkadaşlar. Ve yirmiye de arkadaşlar bir tane. Sonuncuyu gene Instagram'dan soracağım arkadaşlar hangisi. Bence bir, bir seçenek Chelsea fil. İkinci seçenek. Doğru doğru tamam. Pimpon sahne zaten demin çıkmamıştı orada. Ha, neye karşı kaybetti pimpon sahne?
Aa, Barbie Utopia.
Barbie eve karşı kaybetti. Al bakalım. Heh. Tamam, buna da sonuncu seçeneğimizde arkadaşlar Chelsea mi Barbie e, yoksa e, şey mi? Pinipon sahne mi? seksen beşe on beş şey kazandı. Pinipon e, Fashion kazandı. Elif diyordu arkadaşlar yüzde yüz fil kazanır diyordu ama Chelsea fil kazanırdı diyordu. Kesinlikle şey kazandı. Pinipon kazandı. yüzde seksen beşe on beş hem de. Çok büyük farkla kazandı. Tamam, şimdi yirmi tane e, arkadaşlar hediyemizi belirledik. Şimdi kaç tane? iki tane de yedek belirleriz. yirmiye iki tane de yedek belirleriz. Çünkü arkadaşlar hiç e, herkesin adresini alıyoruz. Şimdiye kadar hiç olmadı ulaşamadığımız. Herkese ulaştık, hep aldık, gönderdik. Onun için yedeklere de e, bir şeyler gene gönderiyoruz. İki tane de yedek belirleriz. Yani bu sefer yirmi iki kişi arkadaşlar, seçenek de çok fazla. yirmi iki kişi e, hediye kazanacak. İnşallah e, size çıkar. Evet. Hepinize çıkar istiyorum ama tabii herkese kazanması mümkün değil ama bu sefer çok daha fazla kazanacak önceki çekilişlere göre ve de çok güzel hediyeler. Şimdi hepsini koyduk. Şimdi bunları ben bir de göstereyim ki arkadaşlar. Çünkü biz bunları buradan şimdi paketleyeceğiz, kaldıracağız bunları. Çekilişi yapacağımız zaman yeniden açacağız. Şimdi bunları poşetlerin içine koyacağız. Ama bunların şimdi hepsinin yanına birer tane kitap koyuyoruz. Nutuk koyuyoruz. Heh, nutuklar burada.
Var taşlar.
Aa, orada da var, tamam. Şöyle hepsinin birer tane üstlerine koyalım. Onlar çantalarının içine girsin. Evet. Hı hı. Evet, hepsine şimdi birer tane nutuk koyduk. Bir şey de koyalım. Birer tane de normal kitap da koyalım nutuğun yanında.
Pamuk Prensesle Pamuk.
Aa, Pamuk Prenses'in yanına Pamuk Prenses koydun. Orada tüm prensesler var aslında. Karagözlü Hacivat. Şimdi hepsine kitap da eklemiş olduk. Bir de e, minik hediyeler de koyalım yanlarına birer tane.
Minik hediyeler.
Belki kardeşleri vardır, şey vardır. Böyle hepsinin bazılarının yanına. Tamam işte bunlara bak ben koydum. Prenses Sofya'ların hepsini koymuş olduk o zaman, değil mi?
Bir tane daha var.
Sa- sana kalsın bir tane de. Ama o zaman bunu da verelim. Sana yeni gelenlerden veririz. Tamam. Buraya koyalım. Evet. Bir Bilingles daha koyalım. Bu Bilingles'ı kum boyamaya koyalım bence. Heh, Hedef beş bir tane. Hedef beş e, şey Hair Dorables'ın altına koyalım onu. Tamam, bir tane daha Hedef beş alalım. Ahşap evin yanına koyalım bunu da. Tamam.
Hangi nereye?
Tamam, Pie Face'in Pie Face'in üstüne de onu koyalım. Çok bak bunu koyalım. Bu da kelime öğretme oyunu. Ee, şeye koyalım bunu da. Karton eve koyalım. Evet. Atma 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 atma, düşüreceksin. Ha?
Hı.
Bunda da yok ki aslında bebek.
Sofya bu.
Var mı? Tamam. O zaman Barbie Dreamtopia'ya da bunu koyalım ekstra. Chelsea'ye bir şey koymadık. Chelsea'ye de bir tane. Chelsea'nin yanına şey koyalım. Yine bir kelime öğretme oyunu koyalım. Tamam. Tamam. LOL'ün yanına da bir tane Barbie koyalım. Barbie hal hal. Müzikli hal hal. Para yağmuruna koyalım bunu.
Tamam.
Ee, o da güzel bir kutu oyunu. Şimdi tamam. Peynir kapanına bunu koyduk. Çaklı beşliğe Pimponi. Tamam. Pimponi. Pimponi çaklı beşlikle beraber. Tamam. Oo, evet, bu da çok güzel bir oyun. Kelime avı da pasta şefiyle beraber. Tamam. O ikisi, o ikisi, o ikisi. Tamam. Bu Bilingles şeyin değil mi? O kum boyamayla beraber. Tamam. Hepsine ekstra oyun da vermiş olduk. Süper arkadaşlar. yirmi tane hediyemiz hazır. yirmi kişi, yirmi arkadaş inşallah. Ee, inşallah size çıkar. Şimdi burada bir fotoğraf çekelim. O fotoğrafı koyacağım şeye. Ee, çekiliş sayfası. Doğru, ona, onu ekleme yapmadık değil mi? Ona da Molly Dedektifi koyalım. İkisini beraber verelim. Tamam. Şimdi burası hazır. Evet, bir poz verin, fotoğraf çekiyorum. Arkadaşlara buranın son halini bir göstereyim. Arkadaşlar bu sefer yirmi tane gerçekten çok güzel hediyeler belirledik. İçine de ekstra ikişer tane, birer tane daha hediye koyduk. İkişer tane de kitap koyduk. Çok güzel hediye takımı oldu. İnşallah e, en çok isteyene çıkar. İnşallah en E, fazla gayret edene çıkar kazanmak için. Kazanmak için yapacağınız şey belli arkadaşlar. Bizim Instagram hesaplarımızı takip edeceksiniz. Bir de bu e, çekiliş fotoğrafının altına Instagram'da iki, iki arkadaşımızı etiketleyeceksiniz.
İki arkadaşım.
Ve bu şekilde çekilişe katılmış olacaksınız. E, yurt dışına arkadaşlar hediye gönderemiyoruz. Yurt dışına e, olan arkadaşların Türkiye'den bir adres vermesi gerekecek. E, ve ayın ayın e, üçüne kadar bence beşine kadar, tamam, ayın beşine kadar arkadaşlar e, başvurma şansınız olacak. Yorumlara etiket yazabileceksiniz. Ne kadar çok katılırsanız o kadar çok şansınız da artacak. Ve gene canlı yayında yaparız çekilişi. Ayın beşinden sonra artık altısı veya yedisi olur bilemiyorum. <laughs> Başka kazanan arkadaşlardan hep diyorum arkadaşlar, her çekiliş yaptıktan sonra arkadaşlar kazanan arkadaşlar aslında videolar, resimler, fotoğraflar atıyorlar ama bir türlü onlardan böyle bir kolaj yapıp da bir paylaşamadım, bir tane video yapamadım ama o fotoğraflar, o videolar duruyor sonuçta, onları da paylaşacağım inşallah. Onlardan bir tane şöyle güzel bir video yapacağım. Bunda da kazanan arkadaşlara e, bir tane şey yaparım, e, bekleriz onlardan da fotoğraf ve video bekleriz hediyeleri geldiklerinde. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay diyoruz.